Merhaba arkadaşlar.
Niye sordun?
Bugün sizlerle
Sen demiştin ya şarkı sözü diye.
Restorant oyunu oynayacağız.
Sana bir şarkı sözümü göstermek istiyorum.
Ne zamandır video satmıyordum Roblox.
Tabii yarın da gösterebilirim aslında. Yarın da nasılsa görüşeceğiz okulda.
Ve bugün de açacağız. Saygın doğrusu arkadaşlar. Yeni restorant oluştu bedava.
Sözlerini. Yani şarkının sözlerini.
Doğrula. Tamam. Hayır, bu değil.
Geldi geldi abicim geldi. Sen nereden gördün geldiğimizi?
Arkadaşlar bunu Black King'i biliyorsanız
Bence motorun sesini duydu.
Bildi bildi prenses bildi. Aferin prenses.
Türk yemekleri.
<laughs> Motoru duydum motoru.
Ya restoranda bunu yapmayacaktım ya.
O zaman akşam Fatma Baba'da görüşürüz.
Neyse.
Görüşürüz.
Müşteri geldi.
Görüşürüz.
Bay bay.
<laughs> Tıkıyorum o zaman.
Tamam. Nasıl yapılıyor lan bu? Kanka siz. Ne istiyor bunlar? Sor bakalım arkadaşlar. Yıkı. Ne diyor? Tavuk kebap alabilir miyim?
Oo, Cem Bey hoş geldin.
Bu da istiyor.
Hoş bulduk. Yiyecek kapıyı İyi. İyi iyi. O yüzden de havalı gidiyorsun, ürünler yapıyorsun.
Arkadaşlar şu an yapıyoruz kebabımızı.
Kesin kaybedeceğim bir parazit var.
Cem Bey, bizim kızlar buraya alıştı da sizi bir daha göremedim.
Ya sormayın. Verda ayağını çatlattı.
Oo.
Ya.
Hayır.
İyileşti beni gelir.
Hay Allah, çok geçmiş olsun. E, yalnızsın o zaman.
Evet, yalnızım. Biraz canım sıkkın. O yüzden biraz düşünmeye geldim.
Ne vereyim düşünmelik?
Ne var düşünmelik?
Bakayım içeri ne varmış.
Hemen beyefendi size de yapıyorum. Hemen.
Fatma Baba mı demiştin?
Arkadaşlar bu arada bana çok abone ve like geliyor.
Evet. O yüzden sen annemlere yalan söylemen gerekiyor.
Bunu sizi için bunu çok teşekkür ederim.
Ben yalan söyleyemem ki. Biliyorum ya.
Sizi çok seviyorum.
Tamam.
Çok abone ve like attığınız için çok teşekkürler.
Şöyle yapacağız. Ben sana söyleyeceğin şeyi ezberleteceğim. Sen de annemlere öyle söyleyeceksin. Olur mu? Peki ben ne giyeceğim? Ne giyeceğimi bilmiyorum ki.
Bana ilk müşterilerimiz yemekleyin ya.
Keşke senin gibi güzel olsaydım. Sen benden daha güzelsin.
Arkadaşlar bu arada
Bekle.
bunlar yemek yerken abone olup like atmayı unutmayın. Karakterim de yeni başka, benim bir tane daha hesap vardı arkadaşlar.
Evet.
Blue Lord Barış diye.
Bak bu sana çok yakıştı. Ama bu senin elbisen.
Ona girdim.
Sen kıyafetlerine Dokunma çok güzelsin. O eskiden canım, artık büyüdün.
Dur, yeni müşteriler var.
Resmen genç kız oldun ya. Sevgilinle buluşuyorsun deyince çok heyecanlı.
Tamam.
Saçlarını da mı yapsan? Ya sen kafana dokunmamı istemezsin ama.
Hemen. Diğerleri yemek yerken.
O eskiden artık büyüdün.
La.
<laughs> Yemin ederim ya.
O bayağı para aldık arkadaşlar.
Tamam. Bu kadar yok.
Tamam beyefendi, size geliyorum.
Saçımı buraya bırakıyorum, sen deme.
Bu arada arkadaşlar abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz.
Ben de sana sakız tamam mı? Seni bekliyorum. Gel
İkisi aynısı istiyor, tamam.
Bir umut yaşar insan ardına asla
Dur, yeni bir yeniler geldi.
Sensizlik olmaz bana.
Güzel oldu.
Burada duramam fazla.
Çalışıyor arkadaşlar. Yeni şey yeni aldık. Dur bir tane daha alayım. Paramız ha gözüküyor. Oğlum bu ha. Oğlum bu niye çalışmıyor arkadaş? Ha bu şey sorun. Tamam oğlum tamam, abartma sen de. Kime vereyim, bunlara vereyim. Zınk. Arkadaşlar gördüğünüz üzere restoranımız bayağı gelişiyor. Tabi daha çok işçi alacağım da. Biz bunlarınkine vereceğiz. Arkadaşlar bu arada yemek mesela kebap nerede meşhurdur, bunu yorumlara yazın. Tavuklu kebap. Bilenlere kalp atacağım.
Tamam. Sizinki nerede bakalım?
Bunu giydir olsun, bunu giydir.
Tamam.
Prens olacak benim abim. Prens.
Bu arada bizim işçi de gelişiyor ha. Baksana sıfır seviye ama adam bir gelişiyor gitti.
Prens aslan.
İşte burada gelişiyor bizimki.
Abini özledin mi?
Bu arada arkadaşlar abone olup like atarsanız cidden beni ama çok mutlu edersiniz.
Güzel abi. Hayır ya. Güzel akşam. Abisinin doğum günü sana.
Oha onlar da bunlar yeniyoruz. Tamam bırakın abi paranızı.
Çok seviyorum abicim, çok seviyorum. Kalbimi çok seviyorum. Güzel'in erkek arkadaşı var.
Paralar.
Erkek arkadaş ne demek biliyorsun değil mi?
Bunları yerken ben bir şey vereceğim.
Evet, biliyorum. Sevgili demek, sevgili demek.
Bir şey alabiliyor muyuz?
Evet abi.
Hayvan var. Pet.
Üzülüyor musun peki? Neden üzüleyim abicim?
Bizim elmasımız da var.
Güzel neden üzüleceğim? Bilmem. Güzel'in sevgilisi olması kalbimi kırıyor.
Gelin beyefendi sizi şuraya alayım.
Üzülüyor abicim, biz de çok mutluyuz.
Tamam.
Ama Rüzgar da mutlu.
Beyler siz de bırakın paranızı. Tamam. İlk önce sizinkini yapıyorum beyefendi. Dur lan. Arkadaşlar yemek yapar mısınız? Bunu da bir söyle. Oğlum bu arada bizim ne diyesem bizim bayağı gelişiyor. Ben dur yemeği almadık. Yemeği almadan nasıl yapayım? Bunlar da çiftelerdi. Tamam. Tamam seninkini de yapayım. Aa bizimki o artık bu kendisi yapıyor.
Dur abi. Ben hazırlayıp geleceğim.
Ama yavaş yapıyor. O zaman ben götür. Beyefendi hemen sizinkini de alayım, ne istiyorsunuz? Siz de mi istiyorsunuz? Tamam. Ha, 2 dakikada hazır. Bu arada bizimki bayağı gelişiyor ha. Helal lan. Nereye gidiyoruz lan?
Kolay gelsin çocuklar. Vay maskara mum benim be. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel. Bak. Oğlum bak bakayım bana. Oğlum dur bakayım dur. Oğlum dur biraz oğlum.
Tamam arkadaşlar.
Oğlum.
Oğlum. Burada ya burada. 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 Burada.
Oğlum ben de babanım ya. Niye böyle yapıyorsun?
Kızım ya. Ya Emre, telefon
Yeni garson aldık arkadaşlar. Garson neredesin lan?
Burada ne oluyor ya?
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum bak bakayım bana bak.
Garson sen misin? Paraya gitti.
Neden bakıyorsun?
Ne oluyor ya?
Garson sen gel bakayım.
Ne
Emekli maaşına yardım ediyoruz.
Ben sana kaç kere bu kadar
Dur bunlar direkt.
Nereden yapacağım ya?
Bunlar arkadaşlar.
Ya iyi de ben yapmadım ki sordum.
Öyle mi? Sordum da anlamadan geleceksin. Hazır yere şapkın vakti yok. Hala da bırakmıyorsun ya. Ne koyuyorsun ben ya?
Tamam başka ne geldi? Ben bir şey yapmadım.
Tamam beyefendi, hemen size dediğinizi yapıyorum.
Merak etme ben gidip konuştum
Konuşmuşum. Çocuk yaptırmıyorsun ya. Hadi git Allah'ın aşkına.
Neyse. Ben zaten sana gelmedim buraya. Özgür Kaptan'a geldim.
Ne yapacağım sen Özgür Kaptan'ı?
Ha, bir işim var. Onu konuşacağım.
Sen, Özgür Kaptan.
He. Evet.
Sizinki hemen alsın.
Sen biliyor musun benim yerimde Özgür?
Tamam beyefendi, sizinki de.
Kaptanı bana getirdi. Sen karşıla hadi git. Benim işim gücüm var oralara bak. Hadi gidelim.
Gidiyorum ama geleceğim.
Bizim. Acaba yeni yemekler açabilecek miyiz?
Buyur abi. Abi yok şey abi ben burada 15 gün gibi şimdi Özgür Kaptan'a şey yapıyorum.
Tamam.
Yok yerinde yok ki ben yanına gideceğim.
Bunları da götür.
Abi yok bir sıkıntı olduğundan değil. Vallahi yok bir sıkıntı.
Bu ne yapıyor lan?
Bak oğlumun istediğine bir ses varsa zaten işi kabul etti. Evet onu sen daha önce bir abi ben anlatacağım. Evet.
İyiyim beyefendi sizden.
Tamam. Tamam abi sen merak etme. Bak ne yarın istediği zaman istediğin yerde olacak.
Ama topla. <laughs>
Hiç merak etme. Tamam.
Bunlar da yemeğini yesin de bayağı kapatalım bence. Oldu.
Patron oraya gidiyoruz, patron oraya gidiyoruz biz.
Tamam artık bir...
Valla 40 ülkeyi gezdim be patron seni bulmak için. Ne zormuş ya seni bulmak. Abicim. Böyle sen de geçti olur mu? Ben sana hemen vereceğim. Gel abi. <laughs> Tamam abicim tamam. Hayırdır? Hop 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 sakin ya. Kavga etmeye gelmedim, konuşmaya geldim. Ne konuşacaksın sen benimle ya? E balık işini. Hani bu anlaştığın, tamam ben taşırım demeyi kabul ettiğim balık işini.
Arkadaşlar bu arada kapattığımı niye sorarsanız videoyu bitiriyoruz.
Yarın sabah teslimat var. Sen gün doğarken malları...
Abone olup like atmayı unutmayın.
Ne diyorsun ya? Ben kimseyle anlaşmadım.
Bir sonraki videolarda bay bay.
İyi ki de anlaşmamışım, sen var.